Gençler, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin çözümlerine başlayalım. Şimdi buna başlamadan evvel artık ikinci dereceden denklemde aşırı derecede önemli olan bir yerimiz var. Delta dediğimiz bir yer. Biz ikinci dereceden denklemi nasıl gösteriyorduk? Bunu ilk derste söylemiştik. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Yani x karenin önündeki sayıya a, x'in önündeki sayıya b, sabit sayıya ne dedik? C dedik. Bunu ilk derste öğretmiştik. Şimdi bununla ilgili bizim için önemli bir şey var. Eğer ben bir ifadeyi çarpanlarına ayıramıyorsam bunun köklerinden birini, tamam mı? Köklerinden bulmam için delta dediğim bir yöntem var. Yani diskriminant da diyoruz ama kolaylık olsun diye delta diyelim. Delta dediğimiz şey şu gençlik. B kare eksi 4AC. Ha, bunu bulduktan sonra size söylüyorum. Kökleri arıyoruz. Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. Bunu ileride ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğim. Delta sıfırdan büyük sıfırdan büyük çıkarsa farklı iki köküm var. Farklı iki kök. Zaten onu bulmaya çalışıyorum. Delta eşittir 0 çıkarsa eşit 2 köküm var. Delta sıfırdan küçük çıkarsa köküm yok. Şu an için pek bu ayrıntıya girmeyeceğim. Şu an sıkışırsam bir ifadeyi çarpanlarına ayıramıyorsam deltasına bakacağım. Delta'yı tekrar söylüyorum. Delta eşittir nedir? B kare eksi 4AC. Kökleri de şöyle bulunuyor. X1, x2 diyorum. Formülümüz şu. Eksi b artı delta bölü 2a. Bak eksi b aynısı. Şu artıydı ya. Eksi delta bölü 2a'dır. Şimdi bununla ilgili örnekler yapalım. Şöyle hafif hafif. Mesela bir denklem verelim. Diyelim ki 3x kare artı 4x eksi 5 eşittir 0. İlk önce deltasını bulmayı öğrenelim. A'sı kaç? X karenin önündeki sayı 3. B'si kaç? X'in önündeki sayı 4. C'si kaç? Eksi 5. Delta'ya biraz alışalım. Delta eşittir neydi? B kare eksi 4AC. B buradan 4. 4'ün karesi eksi 4. A buradan 3. C buradan eksi 5. 4'ün karesi 16. 4 kere 3 12. 12 ile de 5'i çarparsam 60. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Deltamız kaç oldu gençlik? 76. Bir tane daha yapalım. X kare artı 3x eksi 2 eşittir 0. Deltasına bakmadan evvel a'yı bulalım. X karenin önündeki sayı ne? 1. X'in önündeki sayı ne? 3. O da b'yi verirdi. Geriye kalan sayım ne? Sabit. C buradan eksi 2. Delta neydi gençlik? B kare eksi 4AC. B kare 3'ün karesi eksi 4. A'sı ne? 1. C'si ne? Eksi 2. O zaman burası 3'ün karesi 9. Eksi 4 eksi 2'yi çarparsam artı 8. Buradan deltamız kaç olur gençlik? 17 olur. Şimdi delta olayını anladıysanız bir örnek verelim.
X kare artı 3x artı 2 eşittir 0 denkleminin köklerini bulalım. Şimdi gençlik, aslında bunun kökü 2 ile 1'in çarpımı 2'yi veriyor mu? Toplamı da 3'ü veriyor. Biz bunu çarpanlarına ayırmada gördük. Ben bunu x artı 2 çarpı x artı 1 eşittir 0. Burayı da sıfırlar, burayı da sıfırlarım. Buradan x artı 2 eşittir 0, x eşittir eksi 2 ya da x artı 1 eşittir 0, x eşittir eksi 1 deyip çözüm kümesine eksi 1'e eksi 2 diyebilirim. Gelin biz bu de bunu delta ile bulalım. Delta ile nasıl bulacağız? Bakalım. Delta eşittir b kare eksi 4ac. A'mız kaç? 1. B'miz kaç? 3. C'miz kaç? 2. Hemen bakalım. B kare 3'ün karesi 9 eksi 4 A1 C de 2. Buradan 9 eksi 8'den deltamız 1. Formülü yazalım. Eksi B artı delta bölü 2A. Eksi B eksi delta bölü 2A yazdım. B'm 3'tü. Bir de önünde eksi var. Eksi 3. Deltam 1'di. Kök 1. A'm da zaten 1 olduğu için 2 çarpı 1'den 2. Öbürü hiç uğraşmayın. Eksi 3. Bak kök 1. 2 ya. Şurası artı ise direkt şuraya eksi yapın, olur biter. 1 1 diye çıkar. Eksi 3 ile 1'i topladım. Eksi 2 bölü 2. Eksi 3 ile eksi 1'i topladım. Eksi 4 bölü 2'den cevabım eksi 1 virgül eksi 2 oldu. Gene aynı çözüm kümesine sahip oldum gençler. Şimdi farklı bir örnek yapalım. Şimdi şurayı bir silelim. X kare eksi 4x a eksi 6 eşittir 0. Çözüm kümesini bulalım. Şimdi a'sı 1, b'si eksi 4, c'si de kaç olur? Eksi 6. Delta'ya bakarım. B kare eksi 4ac. B buradan eksi 4. Eksi 4'ün karesi eksi 4. A buradan 1. C de buradan eksi 6. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 eksi 6'yı çarptım 24. 24 ile 16'yı topladım 40. Şimdi gençlik, formülümde eksi b artı delta bölü 2a, bir de eksi b eksi delta bölü 2a vardı. Yani benim deltam aslında hep kök içinde. Ben şu kök 40'ı, hani deltamı 40'ı deltayı direkt kök içine alayım. 40 neyle neyin çarpımı? 4 ile 10'un. 4 neyin karesi? 2'nin. 2 kök 10. Doğru mu? Şöyle yapıyorum. 4 neyin karesi? 2. Dışarıya çıktı ama 10 hiçbir şeyin karesi olmadığı için çıkmadı. O zaman ben delta gördüğüm yere direkt 2 kök 10 yazabilirim. B'm kaçtı gençlik? Eksi 4. Bir de burada var artı. O zaman delta gördüğüm yere 2 kök 10 bölü a gördüğüm yere de 1 yazarsam 2. Kendimi yormuyordum. Sadece şunun önündeki işareti değiştiriyordum diğer tarafta. 4 eksi 2 kök 10 bölü 2. Şimdi gençlik şuraya dikkat edin. Her yeri 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm kök 10, 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm eksi kök 10. Şu virgül yazmışız, eksi olacak. 2'ye böldüm 1. O zaman cevabım, çözüm kümem 2 artı kök 10, 2 eksi kök 10 olur. Gençler soruya baktığımda çarpanlarını ayırabiliyorsam çarpanları ayırmadan kökünü bulurum. Ama çarpanları ayırmadan bulamazsam kökünü deltadan bulmak zorundayım. 3x kare artı 2x eksi 5 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir? Gençlik bir bakalım çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Burası 3x'e x. Burası 5'e eksi 1 diyelim. 3x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3x. 5 ile x'i çarptım gençlik. Çapraz çarpıyorum bakıyorum artı 5x eşittir 2x. Ortayı verdi mi? Verdi. O zaman ben bunu yazarken nasıl yazacağım gençlik? 3x artı 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0. O zaman burayı da ve burayı da 0 eşitliyorum. 3x artı 5 eşittir 0. 3x eşittir eksi 5. Her tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir eksi 5 bölü 3. X eksi 1 eşittir 0. X eşittir 1. O zaman benim çözüm kümem eksi 5 bölü 3'e ne oldu gençlik? 1 oldu. Diğer sorumuza geçelim. X kare eksi 6x artı 4 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir? Gençlik şimdi çarpanlarına ayrılmıyor. O zaman biz bunu delta yoluyla çözebiliriz. Bakın a'sı ne? X karenin önündeki sayı a'dır. 1. B'si ne? Eksi 6. C'si ne? 4. Delta eşittir b kare eksi 4ac. B kare eksi 6'nın karesi 4 çarpı a1. C de buradan 4. Eksi 6'nın karesi 36. Eksi 16'dan 20. Bana delta hep kök içerisinde verildiği için ben kök deltayı şöyle bulayım. Kök 20. Gençlik 20 ne ile neyin çarpımı? 4 ile 5'in. 4 neyin karesi? 2'nin kendini dışarıda bulur. 5 hiçbir şeyin karesi olmadığı için 2 kök 5. Formülümüzü yazalım. Eksi b artı delta bölü 2a. Eksi b eksi delta bölü 2a. B'miz eksi 6 idi. Bir de burada eksi var 6. Deltamız artık 2 kök 5.
A'mız zaten 1 olduğu için 2. Kendimi yormuyordum. 6 artı 2 kök 5 ise buraya <coughs> 6 eksi 2 kök 5 yazacağım. Bölü 2. Şimdi gençlik her tarafı 2'ye bölüyorum. 3. 2'ye bölüyorum artı kök 5. 2'ye bölüyorum 1. Onu yazmıyorum ama diğerini bölmeme gerek yok. Bu 3 artı kök 5 ise burası 3 eksi kök 5 olur. Aşağıdaki verilen denklemlerin çözüm kümesini bulunuz. Bakalım çarpanlarını ayırabilirsek çarpanlarını ayıracağız. Ayıramazsak delta'ya gideceğiz. Bakıyorum. Eksi 28 eksi 7 ile 4'ün çarpımı. Çarpımlar eksi 28'i. Toplamlar da eksi 3'ü verdiği için sorunum yok. Demek ki bu x eksi 7 çarpı x artı 4 eşittir 0. Burayı sıfırlıyorum. Burayı da. O zaman x eksi 7 eşittir 0'dan x eşittir 7. X artı 4 eşittir 0'dan x eşittir eksi 4. Çözüm kümesi nedir diye sorarsam eksi 4'e ne oldu gençlik? 7 oldu. Geçelim. 2x kare eksi x eksi 10 eşittir 0. Bir çarpanlarını ayırmaya bakalım. 2x kareyi 2x'e x eksi 10'u eksi 5'e 2 deneyelim. Şöyle diyorum. Eksi 5x'ten 4x çıkarsa eksi x verir. Ortayı verdi. O zaman bu 2x eksi 5 çarpı x artı 2 eşittir 0. O zaman burayı da sıfırlıyorum. 2x eksi 5 eşittir 0. 2x eşittir 5. X buradan 5 bölü 2. X artı 2 eşittir 0. X buradan eksi 2. O zaman çözüm kümem eksi 2'ye ne olmak zorunda? 5 bölü 2 olmak zorundadır. Diğer soru. X kare eksi 4ax eksi 5 kare. Bakalım x x dedim. Ben bunu eksi 5a'ya a yapsam. Şöylece çapraz çarptığımda şuradan eksi 5ax geliyor. Şuradan da artı ax geliyor. Ortayı verdi eksi 4ax. O zaman ben bunu x eksi 5a çarpı x artı a eşittir 0 diye yazabilirim. Burayı da sıfırlıyorum. Burayı da. <coughs> X eksi 5a eşittir 0. X eşittir buradan eksi 5a yatarsam artı 5a. X artı a eşittir 0. X buradan eksi a. O zaman çözüm kümem eksi a'ya 5a olur.
Gençler çok güzel bir soru. Bakın nx kare eksi 5n eksi 4x eksi 20. Bakın şu eksi 5nx, tamam mı? Şunu çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarparsam da artı 4x. Ortada bu var. Bunu bulmam lazım. Ben nx kareyi nasıl çarpanlarına ayırayım? Nx'e x. Şimdi ben de eksi 5nx lazım ya. Şu nx'i neyle çarpmam lazım? Eksi 5 ile. Eksi 5nx'i verdi mi? Verdi. Şu x'i neyle çarpmam lazım? 4 ile. Bakıyorum. Çarptığımda artı 4 ile eksi 5'in çarpımı eksi 20'yi verdi. Çapraz çarpımda ortayı verdiğine göre ben bunu nasıl yazabilirim? Nx artı 4 çarpı x eksi 5 diye yazabilirim. O zaman burayı da sıfırlıyorum. Burayı da sıfırlıyorum. Nx artı 4 eşittir sıfırdan. Nx eşittir 4'ü öbür tarafa attım. Eksi 4 her tarafı n'e böldüm. X eşittir eksi 4 bölü n oldu. Bir de x eksi 5 eşittir sıfırdan x eşittir kaç oldu? 5. O zaman benim çözüm kümem eksi 4 virgül n'e ne oldu gençlik? 5 oldu. Diğer soruya geçelim. 3x eksi 1'in karesi 16. Neyin karesi 16 idi gençlik? Ya 4'ün ya da eksi 4'ün. Bu kolay oluyor. 3x eksi 1'i ya 4'e eşitleyeceğim. 3x eksi 1'i ya da eksi 4'e. Eksi 1'i buraya attım. 4 artı 1. Buradan 3x eşittir 5 çıkar. Her tarafı 3'e bölerim. X eşittir 5 bölü 3. 3x eşittir. Eksi 1'i bu tarafa atarsam eksi 4 artı 1. 3x eşittir eksi 3. Her tarafı 3'e böldüm. X eşittir ne oldu? Eksi 1 oldu. O zaman benim çözüm kümem eksi 1'e ne oldu? 5 bölü 3 oldu. Diğer sorumuz x kare eksi 2x eksi 5 eşittir 0. Gençler bu çarpanlarına ayrılmaz. O zaman delta ile gitmek daha mantıklı. A'mız kaç? 1. B'miz kaç? Eksi 2. C'miz kaç? Eksi 5. Hemen delta'ya bakıyorum. Delta'nın formülü neydi? B kare eksi 4AC. B eksi 2'nin karesi 4. A'mız 1. C'miz eksi 5. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 eksi 5'i çarptım 20. Buradan da 24 geldi. Hep ben de kök delta olacağı için ben onu kök 24'ü şimdiden yaptım. 24 neyle neyin çarpımı? 4 ile 6'nın. 4 neyin karesi? 2'nin. O kendini dışarı attı. 6 içeride kaldı. Formülümüz neydi gençlik? Eksi b artı delta bölü 2a ya da <clears throat> eksi b eksi delta bölü 2a.
B gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Bir de burada eksi var. 2. Artık kök delta gördüğüm yere 2 kök 6. A gördüğüm yere 1 yazınca 2 oldu. Diğeri için uğraşmıyordum. 2 eksi 2 kök 6 bölü 2, yani bunu eksilisi sadece şu. Şimdi gençlik her yeri 2'ye böldüm. 1. 2 kök 6 2'ye böldüm. Kök 6. 2 2'ye böldüm 1. Yani 1 artı kök 6'nın yanına 1 yazsam da bir şey etkilemez. O zaman bu 1 artı kök 6 ise diğeri de 1 eksi kök 6'dır. Gençler bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz.